Şuraya otur.
Hayır. Oturmak istemiyorum. Ben gitmek istiyorum. Neden beni buraya getirdin Bay Zalim, söyle. Buranın kapısı nerede? İşte, evet. Kapı. <laughs> Bu kapı neden? Yarısı nerede ki bunun? Biri kapıyı mı çaldı yoksa?
<laughs>
Burada da değil. Bay Zalim, bizim kapımızı çalmışlar. Hadi çabuk. Polisi arayıp ihbarda bulun. Birileri kapımızı çalmış, dışarı çıkamıyoruz. Hemen onları ara lütfen. Ara yoksa camdan dışarı çıkarım. Bilirsin, dediğimi yaparım. Ara lütfen, hadi. Bak. İşte pencere. Ben pencereyi kapıymış gibi kullanıp dışarı çıkacağım. Neye gülüyorsun?
Sana. Daha kapının nerede olduğunu bulamıyorsun sen. Kafan yerinde değil bence.
Günaydın. Bugüne kadar ben hiç ağzıma bir şey değdirdim mi acaba? Neden biliyor musun? Neden söyleyeyim. Hala gülüyorsun. Tamam, nedenini söyleyeyim mi? Yaklaş bakayım. Daha önce hiç yapmadıysan beni nasıl etkilemezsin şapşal? <laughs> İşte kapı orada. Ben gidiyorum. Görüşürüz Bay Zalim. Bıraksana. Ne yapıyorsun? Bırak. Eğer kendini tutamayacaksan ne diye bu kadar ileri gittin? Bırak. Bırak hadi.
Dur, dur. Ben neden böyle oldum? Ama her neyse aklımı başımdan aldı gitti. Kendimi tutamıyorum.
Bırak, bırak dedim sana. Ben dışarı çıkmak istiyorum. Bırak.
Bu kapı şu an açılmayacak. Hiçbir yere gitmene izin vermeyeceğim.
Neden bir yere gitmiyormuşum? Nereye gittiğim umurunda mı ki?
Sen benim için her şeysin. Benim karımsın. Eşimsin. Çocuklarımın annesisin. Yoldaşımsın. Her şeyimsin yani.
Ne zaman benim bütün dünyam oldun hiç bilmiyorum, inan bana. Ama benim için sabahsın, akşamsın, çektiğim acısın, neşemsin.
Bunları söylüyorsun çünkü senin aklın başında değil. Bu yüzden böyle diyorsun. Yoksa sen aslında zalim, acımasız, kaba <laughs> birisin. Beni sürekli aşağılıyor. Benimle sürekli çok kaba konuşuyorsun. Ve sürekli bana ceza diye işkence ediyorsun. Hem de hiç düşünmeden. Senin için itibarın her şeydir ama benim itibarım kırık bir su tabancası gibi. Tamamen işe yaramaz ve vakit kaybı. Diyorsun ki ben senin karınmışım, her şeyinmişim, şuymuşum, buymuşum. Bunların hepsini kendinde değilken diyorsun. Ama kendine geldiğinde senin için tekrar satın alınmış biri olacağım. O yüzden bugünden itibaren burada kalmamaya karar verdim. Ben buradan gitmek zorundayım. Bırak beni. Bırak dedim.
Hayır, hiçbir şekilde gidemezsin. Asla izin vermeyeceğim. Bu kadar. Bırak evden gitmeyi, kollarımın arasından bile çıkamazsın. İstiyorsan deneyebilirsin.
Ne oldu?
Hey anne, anne.
Sakin ol, dur dur. Purvi Virendra nerede?
Anne dinle. Vrendra abi o satın alınmış gelini odasına götürdü. Kavga edecek gibilerdi. O satılık gelin bugün ağzının payını alacak.
Dilin fazla uzadı mı böyle kısaltırlar. Ne zannediyordun? Neyse dinle. Sıcak kaçoriler hala gelmedi. Mutfağa gidip bir bakacağım. Bir görelim Purvi ve Priti ne yapıyormuş. Sen de etrafa bir göz kulak ol. Suda dur. Dinle, kaçoriler hala gelmedi. Hemen git servis et, tamam mı?
Hanımım.
Herkes Holi'yi kutlarken sen burada ne yapıyorsun?
Efendim ben kuzenimi ağırlıyordum. Aslında kuzenimin yedikleri midesine dokundu. O yüzden ben de balkona çıkarmıştım. Biraz kendine geldiği için biz de kutlamalara katılacaktık.
O mu?
Aha, evet efendim. Gidebilir miyiz?
Tamam iyi ama ikramlardan da yiyin.
Tamam peki.
Bori!
Aman tanrım. Bu sefer çok korktum. Başka biri daha görmeden onu hemen götürmeliyim. Abla gidelim. Hadi gel.
Bırak, bırak hadi. Zalim herif, bırak dedim, bıraksana.
Hı. Evet, doğru söyledin. Zalimim, kabayım ve inatçıyım. Cüretkarım. Sana çok zarar verdim. Bunu bilmek beni daha çok incitiyor. Acı çekmene dayanamıyorum. Böyle daha çok canım yanıyor.
Yalan. Yalan söylüyorsun. Sen bana hiç inanmazsın ki. Bu yüzden her zaman benim dürüstlüğümü sorgulayıp sorgulayıp karakterimi yargılıyorsun. Sana hiç inanmıyorum.
Elimde değil aptal kız. Seni başka bir adamla görünce kendime hakim olamadım. İçten bir ateş beni tüketti. Geceleri gözüme hiçbir uyku girmedi. Tek hissettiğim senin ismini sadece ben anmalıyım, başka hiç kimse değil. Herhalde şu an bana deli diyorsundur. Doğru bildim değil mi? Bütün köy delirdiğimi düşünüyor. Muhtar aşktan delirdi diyorlardır, öyle değil mi? Ama ben evdeyken gözüm sadece seni arıyor. Bütün gün sadece seninle sohbet etmek istiyorum. Dışarıda işim olduğunda bile tek düşünebildiğim sen oluyorsun. Çocuklarımı anneleri gibi sevdin. Artık daha fazla senin bu gereksiz öfkene tahammül edemeyeceğim. Hadi naz etmeyi bırak da bu konuyu kapatıp hayatımıza devam edelim. Beni affet de şu konuyu kapatalım artık, olur mu?
Hayır. Amcam bana her zaman dedi ki sana zarar verenleri asla affetmemelisin. O yüzden yanından gitmem gerek.
Senin o amcam var ya, onu karabiber gibi öğütücüde ezer geçerim ben.
Gitmeliyim.
Yaşlı herif sürekli karımı galeyana getiriyor. Ona neymiş bizim evliliğimizden? Seni bırakmayacağım dedim, bırakmayacağım. Ben de dayım üstüne yemin ederim. Seni hiç bırakmayacağım.
Nasıl bırakmıyormuşsun göreceğiz. Bırak!
Hayır, bu kapıyı açamayacaksın.
Bırak beni. Bırak beni. Ben sana demiştim. Sana kaç kere beni bırak dedim. Mutlu musun şimdi? Bak eline ne oldu? Hayır. Hayır Tanrım, şuna bak nasıl da kanıyor. Ne yapacağız? Gel, gel otur. Hadi, hadi temizleyelim. Sen buraya otur. Ben bandaj getiriyorum. Göster.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.